Efe, Emir de kumanda, Emir de kumanda. Efe yakala. Emir ver. Heh.
Emir'de.
Al al, yakaladım. Baksana kumandasını buldum. Bak şimdi aç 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 şunun, bak aç. Nasıl olacak bak. Gir içine. Bak. Ne yapacağım şimdi bak Efe. Bak sadece kırmızı oldu. Bak şimdi sadece yeşil.
Oo, çok iyi.
Sadece mavi. Bak birazdan değiştiriyorum bak. Bu ne? Turuncu oldu.
Yok turuncu yeşil.
Ondan sonra başka ne var?
Mavi yeşil.
Evet, buradan biliyor musun? Sadece böyle yeşil gibi duruyor. Böyle mavi yeşil arası. Pembe oldu.
Yok kırmızı.
Annem ama ikisi birleşince pembe oluyor. Buradan pembe görünüyor. Bu ne? Sarı oldu. Bakalım. Mavi oldu. Sen niye buraya geldin? Dışarıdan mı bakmak istedin?
Ha.
Bakalım başka. Şu bu şeyde. Sen de gir hadi, sen de gir içine. Bak şimdi Efe, bir de yanıp sönmesi de var. Bak. Görüyor musun?
O zaten daha deminkiydi.
Bak ama bekle. Şimdi bak nasıl olacak. Bak Efe, renk dönüyor.
Vay.
Bak bu da güzel değil mi?
Evet.
Bak ondan sonra şöyle var. Şimdi bak bu da açık renkler.
Anne.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Sen de ne? Al dene. Dene bakalım. Beğendin mi?
Ha, hı hı.
Çok güzel değil mi ya? Mesela rüya falan geldiğinde ya da rüzgar geldiğinde bunun içinde çok güzel oyun oynarsınız.
Anne.
Ona da gösterirsin.
Hatırlamıyor musun teyzeme bununla neler yapmış?
Evet, kral kölede değil mi? Köle ol. Bununla kral olmuştun sen. Emir hadi sen de gir içine gir.
Aa, ne oldu?
Aa, kapandı. Bozuldu. Bozulmadı, yandı. Bak istediğin zaman şimdi mesela ben burayı kapatacağım Efe. Bak kapatabilirsin. Şu fişi hiç oynamana gerek kalmadı artık. Kapat. Kapattın mı? Kapat tabii. Ama Efe sana bir şey diyebilir miyim? Anneciğim o kumandaya iyi bir yer bulmalısın. Nereye koyacaksın onu? Efe oradan Emir bulur. Ama Efe kaldırıyor çadırı pat diye. Ona gel bir yer bulalım. Çık. Çık hemen. Kapat onu.
E ben oynayamıyorum.
Işığını kapat. Kumandana yer bulalım. Nereye koysak onu?
Ha.
Sence?
Şimdi, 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 şimdi.
Yani kolay bir yer ama her zaman bulabileceğim bir yer. Anneciğim oradan bulur. Üstüne basar kırılır. Orası olmaz. Gel bakalım, yürü yürü. Yürü oturma odasına gel. Otur otur.
Kumanda bizde, bizden olsa kaybolmasa iyiydi.
Nereye koyacaksın?
Bilmiyorum ki.
Bence şuraya koyalım. Emir buradan alamaz. Ha? Boyu yetmez. Senin de boyun yetiyor oraya. Ne dersin? Orası iyi değil mi?
Hadi oynamaya devam.
Hadi yürü git.
Buradan çalışıyor mu?
Bas bakalım.
Basıyor musun? Bak annem nereyi görmesi lazım biliyor musun? Gel bak gel. Gel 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 gel. Bak. Bak şurada bir şey var ya, bak şurada yerde, bak şu aşağısı. Heh. Orayı gördü mü kumanda çalışır, yoksa çalışmaz. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Hadi git oyna. Sen de git çadırına, sen de orada oyna, tamam mı? O da senin fenerinle oynuyor. İyi oyunlar.